Gel.
Beni istemiştiniz müdürüm.
Evet, gel otursana. Konuşamadık doğru düzgün seninle.
Evet müdürüm. Fırsat olmadı.
Gel kızım gel. Sen gelmeden kahvelerimizi söyledim. İçersin değil mi?
Tabii. Sağ olun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun müdürüm.
Yücel'in ailesine teslim etmemiz gerekenler. Cüneyt sen ilgilensene.
Elbette müdürüm.
Ne oldu Cüneyt? Sanki ağır bir şey istemişim gibi.
Hayır. Bir an gıcık yaptı.
Peki. Senden bir şey daha isteyeceğim.
Tabii. Ne gerekirse.
Yücel'in peşinde olduğu son iş. Bu fotoğraf Yücel'in üzerinden çıktı. Gerçi üzerinde biraz kan var. Ama Yücel'in kanı. Araştırmaya sen devam eder misin?
Bir şey mi oldu?
Yücel'in ölümüyle ilgili ne biliyorsun?
Demek ne biliyorsun? Hiçbir şey bilmiyorum Fatih. Herkesin bildiğini biliyorum.
Bu doğru değil Nergis.
Ne demek bu şimdi? Ya ne demek bu doğru değil? Nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Bırak da neyin doğru olup olmadığına ben karar vereyim.
O yüzden bu kadar sinirlisin.
Fatih bak zaten ben yeterince berbat bir gün geçirdim. Bir de şu anda bunu tartışmayalım seninle.
Tamam.
Ne tamam?
Teşekkür ederim bıraktığın için.
Nereye gidiyorsun?
Evime, evime geldik. Tekrar sağ ol.
Cüneyt, seninle pek dikiş tutturamadık biliyorum. Yani içerideki çocuklar alıştılar bana. Kahrımı çekiyorlar. Ama Cüneyt, sen de biliyorsun geçinilmesi zor bir adam olduğunu. Ben de pek öyle hırlı bir adam sayılmam.
Sayılmazsınız müdürüm.
Ama sonunda bir an geliyor. Hiç beklenmedik bir an. Yok olup gidiyorsun. Tıpkı Yücel gibi. Kimin aklına gelirdi Cüneyt? Kimin?
Doğru. Kimsenin. Hiçbirimizin.
Cüneyt, yardım et bana. Sadece bana değil, oradaki herkese. Bu ekibin bir kaptana ihtiyacı var. Güvenebileceği bir lidere. Ben sana güvenmek istiyorum. Güvenebilir miyim?
Sonuna kadar müdürüm. Elimden geleni yapacağım.
Sağ ol. Cüneyt. Koli. Ha bir de Yücel'in masasını elden geçirir misin?
Tabii ki müdürüm. Sen merak etme, ben hallederim.
İyi akşamlar Cüneyt.
İyi akşamlar müdürüm.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.